Herkese merhaba. Indiana Jones The Great Circle adlı oyunu bitirdik. Ana hikayesini bitirdik. Yan görevlerini ben yayın dışında bitirdim. Oyunu yüzde yüz bitirdim. Ya bitirmek üzereyim şu an. Tam her, her ne kadar yazmasa da yüzde yüz olarak her şeyi yaptım yani. Buradaki hayatta kalma, bunları topladım. Bakın yüzde yüz. Bu sanırım bunlar açılınca olacak şimdi. Notlar, bir tane not içeride var falan filan. Şöyle göstereyim. Marshall College'ı tamam. Vatikan bölüm notları. Macera tamam. Ha pardon, böyle tıklanıyor. Saha çalışması bakın tamam. Keşifler tamam. Sırlar okey. Gizle. Böyle yapınca, iki kere yapınca nedense geliyor. Saha çalışması, keşifler. Gördüğünüz gibi sırlar. Himalaya'da zaten on altı not var. Şangay'da altı not var. Şey yedi not var tamam. Subutay biraz bug'lı. Biraz değil, bayağı bug'lı. Yani yapılmamış gibi görünse de çoğu şey yapıldı. Şu yapılamıyor gittiğim zaman. Ya bug'landı ya da şey oldu. Ve Irak'taki notlar. Öyle. Bunlar, bunlarda da üç tane eksik. Irak'tayım zaten şu an. Mesela şu an bakıyorum Irak'ın haritasına. Mesela bir tane not önümde görünüyor ama ötekiler nerede belli değil. Buralardaysa da yaparım. Yani kısacası oyunu yüzde yüz bitirdim sayılır. Yani bug'lı gösteriyor gerçi. Ee, şimdi ise buradaki büyük bir kapı var. Bakın Irak'ta geldiğiniz zaman burada tam nasıl göstereyim onu? Aynen bu haritadan gösterebiliyorum. Şu noktada büyük bir kapı var ve buraya tam elli tane şundan almanız lazım. Antik kalıntı bundan. Bunları doğru sırayla yerleştirirseniz bu büyük kapı açılıyor ve gizli bir son varmış. Ona bakacağım. İnternette de çözümünü buldum. Ona bakıyorum. Bu bölümde bunu yapacağız. Yanda resim var. Ben ona baka baka yapacağım. Şimdi kamerayı da kapatıyorum. elli tane bunu yerleştireceğiz. Büyük kapıyı açacağız. Oyunu gizli sonda bitireceğiz. Durum bu. Bu da Indiana Jones'un son videosu olacak. İyi seyirler. Şimdi panel biri de yerleştiriyorum. Önümdeki resme bakılırsa bir tane burada ve sola doğru çevriliyor. Okey. Tam şu noktaya bir tane yerleştiriyoruz. Sağa bakacak. Okey. Gördüğünüz gibi burası doldu. Tam olarak şuraya bir tane sola yerleştiriyorum. Ve şuraya sağa doğru yerleştirdim ve şu kısmı tamamladık. Şimdi gelelim buraya. Buradaki ise tam olarak buraya sola çevriliyor. Buradaki sağa çevriliyor. Bakın buraya kadar doldurdu. Burada böyle.
Şuraya bir tane. Gördüğünüz gibi buralarda doldu. Şimdi tam olarak sanırım bu kısım. Şuraya bir tane. Baktığım zaman bir şey eksik burada ama ne? Yani bir şey yanlış yaptım bu arada. Hmm, şunun yeri yanlışmış. Bunu bu tarafa değil de şu tarafa. Ha. Okey. Birinciyi hazırladık. Şöyle baktığım zaman on bir tane kullanmışız. Aynen. Birinci panelde. İkinci panele geçiyorum hemen. İkinci panel şu. Şurada var. Okey. O zaman nereye? Tam şurası. Evet. Burası da tamamlandı. Tam on iki tane kullandım. Bu noktada ve hepsi, bütün delikler doldu. Geldik üçüncü panele. Hmm, tam şu ortaya koyacağız. Sola çevireceğiz. Bunu da tam şuraya koyacağım sanırım. Aynen. Ee, tam olarak hayır, oraya değil, oraya değil. Bunun üstüne.
Hmm. Şöyle. Ne kaldı şu an? Bakıyorum. Kaldı. Bunun en altına sağ. Okey. Burada bir yanlışlık var. Nedir o? Niye burası olmadı? Burada bir yanlışlık var. Onu bulursam eğer. Şuradaki yanlışlık burada. Bu burada olmayacak. Bunu çek. Buraya koyacağız. Okey. Evet. on üç parça da burada kullandım ve bakın gördüğünüz gibi doldu. Son olarak on dört parçam var. Dördüncü panelde kullanacağım. İlk baştaki hemen şuraya şöyle. Okey. Buraya. Şurada bir tane var. Okey. Burada kaldık. Şurada var. Bitiyor bu arada. Az kaldı. Bakayım. Son parça. Şuraya. Ve sola çevireceğiz. Hadi bakalım gizli son neymiş görelim. Dedim ama bir tane burada da eksik var. Niye öyle bir şey oldu? Şuradaki yanlışlık burada. Bu burada değil. Bunu buradan alıyoruz. Çıkaracağız. Evet. Yok, buradaki doğru, pardon. Yanlış yaptım. Buradaki doğru. Şu yanlış.
Bunu alıyorum ve şuraya koyup sola çevirdiğim zaman gizli son bite açılıyor. Evet, bu da oyunun alternatif bir sonuymuş. Her ne kadar ne anlattığını çok anlamasak da böyle bir gizli son var oyunda. Bunu size videoda gösterdim. Hem de oyunu video yüzde yüz bitirdiğimi gösterdim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka oyunlarda görüşürüz. Hoşça kalın.